Şu an ekrana getirdiğim yazıda da okuduğunuz gibi İlknur'un TikTok'unu ifşa etti. İlknur'un TikTok'undaki böyle görüntüleri sizinle paylaşamıyorum. Bu bir podcast. Sadece benim sesimin olduğu bir yayın izliyorsunuz. Canlı bir yayın izliyorsunuz. Şimdi gelelim Burak Durna'nın ekmek götürüp getirdiği duruma. Arkadaşlar, İlknur polis ifadesinde diyor ki yasaklı madde kullanır Burak Durna. Ticaretini de yapardı diyor. Bu ifadeyi hatırlasın ya da hatırlamasın. Bu ifadenin altında imzası olduğunu söylüyor Didem Hanım. Polis ifadesinde bunu söyleyen İlknur Çalıkuşu bugün geldiğimiz noktada hiçbir şey hatırlamıyor. Mesela neleri hatırlamıyor derseniz çok tuhaf şeyleri hatırlamıyor. Bahsedeceğim. Ve sürekli Burak'ın kendisinin kapısının oralarda olduğu, ona ekmek götürdüğü getirdiği söyleniyor. Peki o halde Burak Durna'nın teyzesine ekmek götürecek kadar ağır kanlı ya da ne bileyim işte yaşlı bir hanımefendi değil, büyük ihtimalle yaşça benden küçük olduğu düşünülecek olursa diye düşünüp herhalde Didem Hanım cenazeden birkaç ay sonra bakın İlknur nasıl TikTok çekmiş diye onun TikTok görüntülerini yayınladı. Şimdi nasıl TikTok çekmiş? Valla TikTok gibi TikTok çekmiş. Yani TikTok denilen şeyin hakkını vermiş yani. Böyle şarkılı, türkülü, müzikli, halaylı, atarlı, giderli TikTok'lar çekmiş İlknur. Genç bir hanımefendi. Çekemez mi? Çekebilir. Biz her şeye okeyiz. Ama bu kadar yakın olduğunuz, yeğeniniz olan bir kişinin vefatından birkaç ay sonra böyle allı güllü TikTok çekmek çok hayra alamet değil. Biz bunları daha önce de gördük. TikTok'ta cinayet masasının yani kara kutusu gibi bir şey oldu artık zamanla. Çünkü burada insanlar <laughs> bazı şeylere ön hazırlık yapıyor. Aslında sinyal veriyorlar yani ben kötü bir şey yapacağım. Bakın ben kötü bir yola gireceğim, kötü bir şey yapacağım sinyalini TikTok'tan veriyorlar. Yani aslında TikTok insanların içinin dışının bir olduğu bir yer. Yani birazcık bakınca insanların ruh halini anlayabiliyorsunuz. Yani bizim TikTok'ta <laughs> dahil buna. Bizim TikTok'ta arada bir reality show programlarının eleştirisi var. Bazen de Antik Ghost'un reklamı dönüyor. Yani bu insanların kafası ne? Azıcık bakınca anlarsınız. Karakter analizi gibi bir şey TikTok. Yani böyle çok hoplamalı zıplamalı şarkılı türkülü şeyler oluyorsa, altındaki yorumlara kalpler atılıyorsa sinyal kırmızı.
Kırmızı bir sinyal yani. Şimdi bu hanımefendi bu arada bekar. Daha önce evlenmiş, ayrılmış. İstediği gibi yani TikTok'unda istediği sinyali yakabilir, istediği şarkıyı söylemek hiçbirimizin haddine değil. Sadece analiz açısından söylüyorum. Hoş, sevimli de bir hanım. Yani istediğini çeker. Kimse kimsenin şeysine karışamaz yani. Ama şimdi burada şöyle bir şey var. Bunlar çok hassas aileler oldukları için ve çok hassas bir yaşantıları olduğu için dedim ya ilk geldiklerinde çok dik durmaları gerektiği çok önemli bir kavgaları vardı yani. Hayat ideolojileri vardı. Katili bulacaklar, dik duracaklar, ağlamayacaklar, kanını yerde bırakmayacaklar. Burak Durna onlar için önemli, sevdikleri bir insandı ilk geldiklerinde. Şimdi buna karşın İlknur Çalıkuşu'nun çektiği TikTok'lar bu ailenin ilk gün geldiği anlattığı şeye uymadı. Uymuyor. Bunların yas tutması gerekiyor. Oturup ağlamasalar bile bu TikTok'ları çekmemeleri gerekiyor. Değil mi? Öyle bir karakter çizdiler. Öyle bir aile profili çizdiler. Şimdi gelelim İlknur'un hafıza kayıplarına. Arkadaşlar, Didem Hanım'ın İlknur'la bir an önce arayı toparlayıp düzeltip İlknur'u tekrar yayına davet etmesi gerekiyor. Neden? Çok önemli, üzerinde durulması gereken mevzular var. Burası çok amelli mevzular. Şimdi Recep Horozoğlu'nun, yani şu anda cinayet zanlısı olarak görünen fakat savcı tarafından beraati istenen Recep Horozoğlu'nun kayınbiraderi Murat, daha önce de Burak'la tartıştığı iddia edilen, park kavgası yaptıkları iddia edilen Murat servis çekiyor. Servis şoförü, servis arabaları var. Ve İlknur'un, teyze İlknur'un çalıştığı iş yerinin servisini de çekiyor. Yani orada 5-6 servisçiler, bunlardan birisi de Murat. Ve İlknur kesinlikle Murat'ı tanımadığını iddia ediyor. Ama aile de, yani daha doğrusu Seher de tanıyabileceğini iddia ediyor. Şimdi İlknur'un bu kadar kendini böyle hafıza kaybı yaşıyormuş gibi göstermesinin bir sebebi var. Nasıl ki Seher için bunu söyleyebiliyorsak, Seher'in hiçbir şey görmedim, duymadım, konuşmadım diye 3 maymunu oynamasının sebebi Burak Durna'nın belki yasa dışı işlerle ilgileniyor olması, Seher'in de bunlardan herhangi birinden haberi varsa bu suçlardan biriyle yarın öbür gün yüzleşmemek adına yani bilmiyorum, görmedim, bana benimle ilgili değil manasında yani hiç duymamış gibi davranması çok tuhaf da olsa Bizim eleştirilerimize maruz kalıyorsa aynı şeyi İlknur da yapıyor. Şimdi Burak Durna'nın hayatında olup hiçbir şeyden haberdar olmayan bu iki kadın kim? İlknur Çalıkuşu teyzesi ve eşi Seher Durna. İkisi de Burak Durna'nın gizli yaşamını bilmediğini iddia ediyor. Şimdi yorumlarınıza dönüyorum. Chat'te yazdığınız her şey benim için çok kıymetli. Özellikle konuyla ilgili yorum yaparsak çok sevinirim. Şimdi geliyorum anketime. Yukarıda sizin için bir anket hazırladım yayınımın başında. 144 oy kullanılmış. Hala oylamak isteyen varsa bekliyorum. Sorum şuydu: Seher Durna eşinin gizli yaşamını biliyor muydu diye sordum. Biliyorduydu seçeneklerden biri, bir diğeri de bilmiyordu. Oylama dediğim gibi birkaç dakika daha devam edecek. Kullanırsanız anket oyunuzu ikinci anketimi sizler için hazırlayacağım. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Burak Durna çok gizli bir hayat yaşamıyor aslında. Burak Durna böyle Cengiz Kurtoğlu müzikleri paylaşan, arabalarda müzikler paylaşan, işte tedirgin edici davranışlar sergileyen, etrafındaki eniştesine kadar herkesin dikkatini çekecek absürt hareketlerde bulunan, kadınlara karşı ilgisi olan, daha önce zaten sevgiliyken de bu konuda vukuatı olan Burak Durna'yı eşi tanımak istememiş ya da şu an hiç tanımadığını söylüyor. Hangisi bilmiyoruz. Bu soruyu bu yüzden sordum. Dedim ki Seher Durna eşinin gizli yaşamını biliyor muydu? Şimdi Seher Durna'nın eşinin gizli yaşamını bilip bilmediği konusu tartışmaya açıktır. Fakat İlknur Çalıkuşu'nun Burak Durna'nın gizli yaşamını biliyor mu bilmiyor mu konusu tartışmaya kapalıdır. Seher'le ilgili görüşlerinizi öne sürebilirsiniz ama İlknur Çalıkuşu ile ilgili, teyzesiyle ilgili görüş bildirmek bence saçma. Çünkü İlknur Burak'ın ne yaptığını an be an biliyordu. Instagram'dan kendisine istek gönderdim. Ola ki kabul ederse kendisine sormak istediğim sorular var. Ben kesinlikle buradan net bir şekilde söyleyeyim. Seher'in de bilmediğine inanmıyorum. Aynı şekilde İlknur Çalıkuşu'nun da bilmediğine inanmıyorum. İkisi de az çok Burak'la ilgili tuhaflıkları fark etmiş. Belki olayın içine girmiş, belki girmemiş. Burayı bilemem. Allah bilir. Ama şu an geldiğimiz durumda bu kaotik durumu öngörememiş ve bu yüzden zaten bir can yandı, bir can gitti.
Devamında da biz bu işle ilgili sorgulanmayalım kafasında diye düşünüyorum. Hem İlknur için hem de aslında Seher için. Şimdi anketi oylayan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Anketi sonlandırıyorum ve sonuçları sizinle paylaşıyorum. Evet, Seher Durna eşinin gizli yaşamını biliyor muydu sorusuna %82 biliyordu demiş. %17 bilmiyordu demiş. 156 oy kullanılmış. Ben açık söyleyeyim. Burak Durna'nın şantaj, madde ticareti ve ağır basan cinsel dürtüleriyle bütün tuşlara basarak bütün eski sevgililerini araması, denk geldiği kadınlarla diyalog kurması falan filan bu hikayenin sonunu hazırladığını düşünüyorum. Peki nasıl? Şimdi benim de şüphelilerim var. Bunları söyleyebiliriz. Bu bir reality show programı. Biz de bunun üzerinden kendi bu programlar bizim için yapılıyor. Biz izleyelim diye yapılıyor. Biz konuşalım diye yapılıyor. Ben de kendi yorumumu söylemek istiyorum. Normal bir ülkede yaşasak bu saçma uzun açıklamayı yapmak zorunda kalmayız ama işte biz de normale hasretiz. Şimdi arkadaşlar, siz şantajın tadını almışsanız eğer, şantajdan bir miktar para kopartmışsanız bunu yaparsınız, denersiniz. Şimdi bugün konuşan Ayşe, yani dün konuşan Ayşe şantaja maruz kaldığını söylüyor ama İlknur şantaja maruz kaldığını söylemiyor. Ona gelip Seher söyledikten sonra diyor bana benzetmiş de falan da filan da. Şimdi bunu gidip Murat'a söyleyen Burak, Burak'ın biraz rahmetlinin arkasından konuşmak gibi olmasın ama ar perdesi yırtılmış. Bunu gidip teyzesine de direkt söyler. Gidip kuzeniyle teyzesi zannettiği kadının görüntülerini izliyorsa teyzesine de gidip açık bir şekilde bak bu videodaki sen misin diye ona uygunsuz bir video açmış olabilir. İlknur'a burada hak veriyorum. Bunu kalkıp söylemek kolay değil öyle. O kadar da kolay değil yani. Yaşadığımız şartlarda bunu kalkıp söylemek. Ablanın yanında, ablanın oğlunun sana uygunsuz video izlettiğini söyleyebilmek kolay değil. Her şeyi anlıyorum. Zaten insanların birçoğu korkudan ya da el alem ne der diye bir şeyleri saklıyor. Ama burada cinayet bile olsa insan önce nasıl karşılanacağını düşünüyor çevresi tarafından. Bir kadın olarak bu ezikliği yaşıyor İlknur. Burada ona hak veriyorum. Şimdi şantaj eğer Recep Horozoğlu'nun eşine de yapıldıysa Recep Horozoğlu da böyle bir cinayet işlemiş olabilir mi? Olabilir. Şantaj alt katlarında oturan, yine Seher'in babasının kiracısı olan Fatih ve Esra çiftine yapıldıysa Fatih bu cinayeti işlemiş olabilir mi? Olabilir. Şantaj bizim bilmediğimiz bir X kişisine yapıldıysa ve Erkek arkadaşı ya da aile fertlerinden biri o kadın öğrendiyse öldürmüş olabilir. Şimdi gelelim daha tuhaf tuhaf bir hikayeye. Arkadaşlar, şantaj aile fertlerinden birine yapıldıysa Beyza faktörünü zihnimizin bir köşesinde tutalım. Bu kadar sohbet içerisinde Beyza'nın siyah maskeli, siyah güneş gözlüklü halini hiç unutmayalım. Yani Beyza hep bir köşede dursun. Neden biliyor musunuz? Şu anda tek görgü şahidi Beyza ve ne gördüğünü bildiğini düşünüyor. Emin olduğunu düşünüyor. Recep Horozoğlu'nu gördüğünü iddia ediyor. Peki Burak Durna aile fertlerinden birine şantaj yaptıysa ve Beyza gerçekten silah sesini duyar duymaz pencereye koştuysa ve orada aile fertlerinden birini gördüyse bunu söyleyebilir mi? İşte söyleyemez. Ancak 15 ay sonra başkasını suçlayabilir. Yani hikayede ben dışarılarda aranmaması gerektiğine kanaat getirdim. Bugün özellikle. Yayınları seyrettikçe insan bir aydınlanıyor. Neden? Çünkü dışarıdaki kişinin Burak Durna ile olan hesabı lastik patlatmaktan öte gitmemiş olabilir. Fakat içeriden bir kişinin hazmedemeyeceği bir hareketi Burak Durna'nın maruz bıraktığı, belki şantaj ettiği, belki rahatsız ettiği bir hareketi içeriden bir kişi böyle absorte edememiş olabilir, sindirememiş olabilir ve bu cinayeti işlemiş olabilir. İşte o zaman Beyza pencereden gördüğü kişiyi ağlaş kırılış odalardan çıkamayacak bir haldeyken 15 ay sonra işte buydu Recep Horozoğlu'ydu diyebilir. Hatta Recep Horozoğlu için şunu da söylüyor Beyza, diyor ki ben ekmek almaya gidip gelirken bana da rahatsız edici bakışlar atardı diyor. Oysa ki bu söylemlerini cinayetten 15 ay sonra değil, cinayetten hemen sonra söyleseydi ki çocuklar ağızlarında pek bir şey tutamazlar. 15 ay sır tutmak için çok uzun bir süre. Gerçekten çocuklar biraz daha kolay çözülür. Eğer altında bir travma yatmıyorsa. Beyza bir yabancı kişinin dayısını vurduğunu görmedi. Sadece bir yabancı kişinin zeytin ağaçlarının önünden geçtiğini gördü.
Öyle çok travmatik bir sahne görmedi yani. Dövüş, vurma, bilmem ne şiddet görmedi. Sadece bir adamın zeytin ağacının dibinden, arabanın kenarından geçtiğini gördü. Bu gördüğü görüntünün çok travmatik olduğunu düşünmüyorum. Eğer bu görüntüdeki kişi Recep Horozoğlu'ysa 15 ay boyunca odalardan çıkmayacak, ağlayacak kadar büyük bir travma yaratmaz. Aksine çenenize vurur. Bunu her gittiğiniz yerde söylemek istersiniz. O adamı gördüm, gördüm, onu gördüm, böyle biriydi. Yani bu, ben bir kere bakkala giderken beni de taciz eder şekilde bakmıştı, onu gördüm diye söylersiniz. Mantıklı olan budur. Nuran yazmış. Seher mecbur kalmış olabilir evlenmeye demiş. Meral, Seher kocasını çok seviyordu bence. Yanında olması bile yetiyormuş diye düşünüyorum demiş. Saraçay'la kötü insanın ölmesi onu iyi birisi olarak anılacak diye bir şey yok. Sonuçta herkes ölecek. Kötüyse kötülüğü konuşulur ki insanlara ibret olsun demiş. Beyza aileden birini gördü diyor Nuran. Meral, bir de kendi de söyledi. Seher birileri evdeyken bana daha da daha iyi davranıyordu diye. O yüzden hep birilerinin yanlarında kalmasını seviyordu demiş. Zeynep, bence de Beyza'nın 15 ay sonra gördüm diye suçluyu söylemesi çok ilginç diyor. Yine Nuran, Recep'i görseydi hemen söylerdi, hemen beklemezdi. Evet, travmatik bir boğuşma görmedi. Silahla vurulma anını da görmediyse, pencereden baktığında zeytin ağaçları ve arabanın yanından yürüyüp giden bir adamı yandan gördüyse bunu bas bas bağırırdı. Çünkü bu travmatik bir sahne değil. Gizem, Seher bunların hepsi yeni öğrenmiş olsaydı, Seher bunların hepsini yeni öğrenmiş olsaydı programı terk ederdi. Öyle bir yapısı var. Önceden bilmesine rağmen gelmesi aileye Burak'ın gizli hayatını göstermek için diyor. Tabii ki bunları Didem Hanım'a söyletiyor. Necmi Öncel, dışarıdaki insan niye evin önünde vursun, gider dışarıda vurur, ormana getirir orada bitirir. Bence Beyza belki de biliyordu o gece olacakları, o da bu işin içinde olabilir demiş. Nuran da aileden biri olduğunu düşünüyor. Tuğba, aile arasında Recep'in adı geçmişse Beyza söyleyebilir o ismi üstüne gelinmesin diye. Evet, Recep Horozoğlu ismi konuşulmaya başlanmışsa aile arasında, çünkü biliyorsunuz Burak Durna uçana kaçana artık yazdığı için Nurgül'e de yazdıysa, yani Recep Horozoğlu'nun eşine de yazdıysa, evet bunlar konuşuluyorsa en sonunda bu ismi vermiş olabilir. Hatice yazmış, katılıyorum, aileden olabilir. Bir neden de kamera almak istemesi, Seher hariç diğer aile bireyleri biliyor. Taktıracağı günden bir gece önce öldürülüyor. Olaya böyle bakmakta fayda var demiş. Çok mantıklı.
Seher bunların hepsini öğrendiğinde sattı bence yüzüğü kızgınlıkla. Sonra da cümle aleme rezil etmek için geldi diyor Gizem. Sibel de aileden biri diye söylüyor. Herkes bu şekilde yazdığı için ne demiş Engin Fatma Hanım diyor. Fatma Sahibe. Enişte Kerem hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin yorumlarınızı oldukça katılıyorum. Çok beğeniyorum. Bu konuda da bir yorum yapar mısınız? Enişte Kerem aynı zamanda Beyza'nın babasından bahsediyorsunuz değil mi? Sizinle aynı şeyi düşünüyorum. Şu an aklımdan geçirdiğim, söylemek istediğim fakat ortada küçük yaşta bir genç kız olduğu için söyleyemediğim ama polis ortaya çıkartırsa da tabii ki çatır çatır konuşacağımız durumun vehametiyle bu cinayetin işlenebileceğini ben de düşünüyorum. Şimdi size bir anket daha gönderiyorum ama bu anketi cevaplamak için az vaktimiz var. Bu anketi cevaplarken sizden de bir ricam var. Bir de beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Yazarken söyleyeyim. Sizce bu cinayeti kim işledi diyorum. Tabii ki isim yazamıyoruz. Ama şöyle yazayım. Aileden biri, yabancı biri. Anketi size gönderdim. Birazdan önünüze düşecektir. Bu arada anketi oylarken beğen tuşuna da basarsanız bu da benim alkışım, motivasyonum, öyle düşünün. Çok sevinirim. Şimdi Engin yazmış. Berrak enişte Kerem kim? Ben de merak ettim. Geçen gün gelen mi diye. Şimdi enişte Kerem kim biliyor musunuz? Bakın şimdi şurada eğer silmediysem göstereyim. Yanlış bir şey açmam inşallah. Evet, Beyza, Burak Durna'nın ablasının kızı var ya, şu an ekranda gördüğünüz Beyza. Onun babası. Onun babası oluyor. Şöyle birazcık şöyle alalım. Bu arada dönsün. Sibel'cim başın sağ olsun. Annemi kaybettim. 2 yıl müzik bile dinlemedim demiş. Allah göstermesin. Allah başımızdan eksik etmesin. Senin de başın sağ olsun. Evet, Kerem Beyza'nın babası. Tuğba, evet Beyza'nın babasının da yasak aşk işleri var. Burak işe karışmış, Burak deşifre etmiş olabilir diyor. Ben böyle değil de başka bir şey düşünüyorum.
Şimdi böyle bir söz var. Ben daha önce duydum hep büyüğümden. <laughs> Söyleyeyim. Evinize gelinir, kalınır, yenilir, içilir adamlarla evlenin demişti. Yani ananız bacınız evinize geldi mi o evde yenilir, içilir, kalınır adamlarla evlenin demişti bir büyüğümüz. Şimdi bu ne demek? Şu demek bu. Yani bu ev öyle bir ev olmalı ki arkadaşlar. Ananız, bacınız, arkadaşınız, komşunuz geldiğinde yani enişte tabiri var ya bizde. Enişte tabir edilen kişinin yanında yani sofraya oturup yemeğinizi yiyip yatağınıza yatıp uyuyacağınız güven çerçevesinde iyi, merhametli. <laughs> Burak kadar misafirperver değil ama gelene yüz çevirmeyen, art niyetli olmayan biriyle evlenin demek istiyor. Şimdi böyle çok eskilerin sözlerinin altında daha büyük laflar var aslında, imalar var da neyse. Arkadaşlar Allah herkese böyle bir eş nasip etsin. Evinde yenilir, içilir, misafir gelinir, gidilir, anası bacısı kalır, kocalar nasip etsin. Öyle olanlara da şükür şükür etsin öyle olanlar da. Burak Durna kendi akrabalarını çağırıyor yalnız bak. Burak Durna kendi akrabalarını çağırıyor. Bu eve gelip de Seher'in akrabaları kalıyor diyen yok daha. Daha yok. Şöyle üst katta bir dönemler Burak'ın pardon özür dilerim. Seher'in ablası ve eniştesi yaşıyor. O zamanlarda da onlar bunlara çok gitmiyorlar. Gelmiyorlar Burak'lara. Burak'la Seher onlara çıkıyor gidiyor. Ya benim anladığım kadarıyla Seher'in ailesi bayağı düzgün insanlar. Ve o eve de çok sık gidip gelmiyorlar. Ablası da dahil. Ha, misafir olarak gelip gidene de eyvallah diyorlar. Bence aklı başında insan da o eve zaten bence gitmez. Özür dilerim. Ama gitmez. 13-14 yaşında bir genç kız kalıyor. Anatem'de yatmış. Ama tedavisini görmüş. Abdurrahman yani kaynı kalıyor. Teyze geliyor gidiyor. Anne geliyor gidiyor. Ben zaten bir kere yük olmamak için gitmem o eve.
Her şeyi geçtim, art niyetli geçtim, bakışmayı geçtim. Ya hayalperest bir adam var. Abuk sabuk hikayeler yazıyor. Oraya gitsen seninle ilgili ne yazacağı belli değil. Ya insanın aklı başındaysa zaten o ortama girmez yani. Şimdi teyzesiyle ilgili böyle hayaller kuran, Allah göstermesin. İnşallah böyle bir şey yaşanmamıştır. Umarım böyle bir şey yoktur. Teyzesiyle ilgili böyle hikayeler yazan Burak Durna bu 13 yaşındaki, 14 yaşındaki yeğeniyle ilgili de böyle abuk sabuk hayaller, hikayeler, masallar, çok özür dilerim ama fantaziler anlatmış, yaymış olabilir mi? Zeynep demiş ki aynen kendini bilen gitmez. Evet. O zaman Seher'in aile fertleri de bu evde kalabilir. Kalmalıydı. Belki bir gün bu konuyu Didem Hanım sorar. Der ki kocanın bütün akrabaları sende kalıyor. Peki senin neden eşin, dostun, arkadaşın, akrabaların size gelip kalmıyor ya da kalıyor mu, biz programda duymadık. Kalıyorsa söyle, yanlış biliyorsak düzelt diye inşallah Didem Hanım sorar. Bu arada aramıza yeni bir üye katılmış. Ona teşekkür ederiz. Hoş geldin aramıza. Aysun Üstündağ. Burak yeğeni Beyza'ya tamam. Evet Aysun, bunu böyle biraz daha yumuşatarak anlatmaya çalıştık. Anketi biraz hızlı tamamlarsak demiştim. Şu an ne durumdasınız? Oylayabiliyor musunuz anketi? Yabancı biri diyenler kimden şüphelendiğini yazabilir mi? Çete. Aileden biri diyenler de kimden şüphelendiğini yazabilir mi? Ben de anlamaya çalışayım. Bu AYNL İpekçi. Hoş geldin aramıza. Aynı odada kocası, kendisi, kayınbiraderi nasıl yatıyor? Bunlar nasıl insanlar demiş. Valla çok düzgün insanlara benziyorlar aslında. Ayşe Hanım mesela. Ben bilmiyorum, böyle insan sarılası geliyor. Seher mesela çok aklı başında bir kıza benziyor ama hikayeler tuhaf. Yani bilmiyorum, ben anlam veremedim yani. Seher'in anne babası da çok sabırlıymış dedi. Evet, Engin kız tarafından birileri diyor. Saraçay'la Kerem yazmış. Bir sen yeğenin sevgilisinin motoruyla falan da geziyor, takılıyor. Burak garip diyor. Evet, bundan daha önce bahsettik. Sibel Saraçoğlu, damatlar da aile değil mi? Evet, aile. Gizem nedense son birkaç programdır sanki Seher birisine yaptırdı gibi hissediyorum demiş. Valla ben Seher'in yorgunluktan başını kaşıyacak vaktinin olmadığını düşünüyorum ama Engin de böyle hissediyor.
Ben çok yorulduğunu düşünüyorum Seher'in. Her türlü hem bedenen hem zihnen yorulduğunu düşünüyorum. Bazı şeyleri kaldırmak kolay değildir arkadaşlar. Hem çalışırsınız hem emeklerinizin boşa gittiğini görürsünüz. Şu an kabul etmiyor olabilir ama bu mutlu bir evlilik değil. O da biliyor. Ya mutlu bir evliliğin tarifi de yok yani. Hani bak bugün mutlusun. Yarın tartışırsın. 3 gün küsersin. Yani hani ben mutlu bir evlilik ne derseniz bence mutlu bir evlilik istikrar. Bana göre istikrar. İstikrarlı bir şekilde hayatın devam ediyorsa, kazancın devam ediyorsa, bir rutinin varsa, eşinle ilgili herhangi bir şiddet görmüyorsan, ihanete uğramıyorsan, eşinle sohbetin, muhabbetin varsa, özelini anlatabiliyorsan, dostluğunuz devam ediyorsa, arkadaşlığınız devam ediyorsa, bir el ele gezip bir pazar market alışverişinde bir sahilde dolaşabiliyorsanız, bence ya mutlu evliliğin sırrı nedir derseniz bana göre bu saydıklarım hepsi istikrar ve hayatla ilgili ne bileyim böyle bir şeyden anlık da olsa zevk alabilmektir yani. Öyle çok rafine zevklere gerek yok. Yani mesela küçük aranızda birlikte yaşadığınız, paylaştığınız hobilerdir yani. Bizim mesela dağda bayırda gezmek. Bunun her türlüsü. <laughs> Ama burada Seher'le Burak arasında şunu söyleyebilirim ki isterse